Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski eşyalarımıza yeni bir hayat, yeni bir şans vereceğiz. 5 farklı fikir vereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ve her zamanki gibi en kolayından başlayalım. Yaz aylarında kullanabileceğimiz çok güzel bir çanta yapacağız. Kullanmadığınız eski tişört lazım olacak. Gösterdiğim gibi onu katlıyoruz ve kesiyoruz. Sonra ise onu ters tarafına çeviriyoruz ve daha önce kestiğimiz parçasıyla bağlıyoruz. Ve hazır, gördüğünüz gibi bu kadar kolay yapılıyor. Bence yaz ayları için, plaj için harika bir fikir. Şimdi ise güneş şeklinde böyle güzel bir yastık kılıfı yapacağız. Onu da eski tişörtten yapacağız. Ben evde eski sarı tişört buldum ve kullanmadığımız eski bir yastık buldum. Şimdi gösterdiğim gibi kalıplarını hazırlıyoruz ve yanlardan yaklaşık olarak 5-7 santim bırakıyoruz. Ve gösterdiğim şeklinde yan taraflarını kesiyoruz. Şimdi ise yastığımızı kalıpların arasına koyuyoruz ve oluşmuş olan kumaş çiftlerini bağlamaya başlıyoruz. Ben her çiftini iki kere bağladım.
Bağladıktan sonra süslemeye geçiyoruz. Ben keçeden gözlerini ve ağzını hazırladım. Kawaii tarzında bir surat yapacağım. Kumaş yapıştırıcısıyla yapıştırıyorum. Kumaş yapıştırıcınız yoksa onun yerine silikon tabancası kullanabilirsiniz. Şimdi ise kalemlik olarak kullanabileceğiniz makyaj çantası yapacağız. Eski bir kot pantolon lazım olacak. Fermuarın uzunlukta bir parça kesiyoruz. Ondan sonra bir tarafını keserek düzgün bir şekil veriyoruz. Kumaş parçamızı ters tarafına çeviriyoruz ve yanlardan elle dikiş atıyoruz. Dikişlerini detaylı bir şekilde gösterdiğim videoyu aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Dikiş atmadığımız taraflarını gösterdiğim gibi katlıyoruz ve yapıştırıyoruz. Şimdi ise fermuarı yapıştırmamız lazım. Yalnız bu sırada hata yaptığımı fark ettim. İlk olarak fermuar yapıştırmam lazımdı. Ondan sonra yanlardan dikiş atmam lazımdı. Siz öyle yapın çünkü çok daha kolay olacak. Fermuar bozulmasın ve daha sağlam olsun diye bazı yerlerde dikiş atıyorum.
Ve makyaj çantamız bitti sayılır. Bir düğme yardımıyla onu süsleyip bitiriyorum. Şimdi ise bakım ürünlerini ya da çiçek ya da herhangi bir şey koyabileceğiniz bir organizer yapacağız. Onu da pantolondan yapacağız. Ben erkek pantolonlarını kullandım çünkü çok daha büyük. Yaklaşık olarak 50 cm uzunlukta bir parça kesiyoruz. Sonra ise gösterdiğim gibi katlıyoruz ve yapıştırıyoruz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer kumaş yapıştırıcınız yoksa onun yerine sıcak silikon kullanabilirsiniz. Tabanı da sağlam olsun diye şöyle bir şey yapacağız. Tabanın boyutunda bir karton hazırlıyoruz. Onun üzerine kumaş yapıştırıyoruz. Ondan sonra üzerine bol bol yapıştırıcı ya da sıcak silikon döküp alt kısmına yerleştiriyoruz. Üst kısmını birkaç kere katlıyoruz ve süslüyoruz. Ben pomponlarla süslemeye karar verdim. Bence çok şirin oldu. Ben çok beğendim.
Ve son olarak kot pantolonundan şöyle bir çanta yapacağız. Her şeyi daha önce yaptığımız gibi yapıyoruz ama üst kısmını katlamak yerine kapak yapıyoruz. Lazım olmayan parçalarını kesiyoruz ve daha güzel görünsün diye katlayıp yapıştırıyoruz. Bu çanta gerçekten çok kolay yapılıyor. Yaklaşık olarak bir saatte onu yapabilirsiniz. Dikiş atsaydık daha güzel olurdu aslında ama kot pantolona dikiş atmak inanılmaz zor. Bu yüzden ben tüm parçaları yapıştırmaya karar verdim. Yapıştırdıktan sonra yanlardan makas yardımıyla küçük delikleri yapmamız lazım. Kumaş bozulmasın diye üzerine şeffaf ojeyle geçmemiz lazım. Ben evimde eski çantamdan böyle bir askı buldum. Onu kullanıyorum. Eğer sizin yoksa mesela ince bir kemer kullanabilirsiniz ya da kot pantolondan bir askı yapabilirsiniz. Ve çantamız hazır. Onu böyle de bırakabilirsiniz ya da mesela bir broşla süsleyebilirsiniz. Bence bir saatte yapılabilecek harika bir çanta. Ve bugünkü fikirlerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın ki ben de bilmiş olayım ve böyle videoları daha fazla çekeyim. En çok hangi fikrini beğenmişsiniz? Yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'da da hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.